Demlenirken lamba altında birden mesaj geldi, dedi ki elveda. Yıkıldı başıma tüm dünya, aldım benliğimi koydun sen mezara. Sigaramı kırdığın gibi kırdın sen de beni, paspas ettin hani. Aramızda tek fark var idi, ben çarşafa sen de kefene koydun beni. Bir yudum suya muhtaç değilim ki ben gittim dağları barajları aşayım. Bir yudum sana muhtaçtım ben, söyle hangi adamın mekanını basayım. Hangisi hayata handikapla başlamamış olabilirim bazı zengin çocuklar gibi. Ama hep bir vardı sevdiğim, olmuştu benim de delikanlı gibi. Belki yoktu kıyak arabam, cebimde çok param, güzel de bir villam. Kanlı gözlerim vardı benim, sana aşka bakan, baktıkça tutuşan. Şimdi senden bana tek kalan, elimde bir biram, hüzünlü bir sayfam. Keder dolabı bomboş odam, bu gece hayatla inan ki son kavgam. Lay la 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 lay. Lay la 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 lay.